Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar 2 saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Evet dostlarım, Luna Lunce'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. An itibariyle ABD enflasyonunu Temmuz'da %8,5 olarak açıkladı. Bildiğiniz üzere Haziran'da bu oran %9,1'di. ABD enflasyonunun gerilemeyi başarması tüm piyasalarda dönüş noktası olarak değerlendirilebilir. Önümüzdeki süreçte FED faiz artışları azalarak devam edecektir dostlarım. Yani ne demeye çalışıyorum? Enflasyon oranının gerilemesi doğru orantıda FED faiz artışlarını da azaltacaktır. Bildiğiniz üzere FED faiz arttırımı konusunda oldukça ısrarlıydı. 75 baz puan en son faiz artışı 75 baz puandı. Ama bildiğiniz üzere FED her zaman söylüyordu, faiz arttırımını enflasyonla doğru olarak yapıyoruz diyordu. Bizim amacımız enflasyonu düşürmek diyordu aslında FED. Bu noktada da baktığımız zaman Temmuz'un enflasyon oranı Haziran'a göre gerilemiş vaziyette. Bu da aslında kısacası iyi bir durum arkadaşlar piyasalar için. Önümüzdeki Eylül ayındaki FED açıklamasında, faiz arttırma açıklamasında eğer bu şekilde giderse enflasyonlar ve daha da gerilemeye devam ederse FED faiz arttırımını düşürecektir. Bu da kripto para camiası olarak oldukça güzel bir döneme gireceğiz demek arkadaşlar. Tabii ki de Bitcoin'de rally tetiklenebilir bu olayla birlikte. Bitcoin'in fiyatlarının yükselmesi otomatikman altcoin'lerin de fiyatını yükseltecektir. Bu noktada Luna Lunce'nin de zaten yakımla birlikte bu tarz bir enflasyon olayının gelmesi de fiyatları 5x 10x yaptıracaktır dostlarım. Tabii ki de bunlar bizim görüşlerimiz. Yakın gelecekte fiyatlar yükselebilir. Bir de bu söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Yine güncel haberlerle sizlerin karşısında olacağım arkadaşlar. Bildirimleri açıp abone olursanız anlık olarak telefonunuza bildirim gelecektir. Telegram grubumuza da gelerek de son dakika haberlerinden faydalanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.